Samsung'un kıymetli yöneticileri, yine ben hiç kimseyi kırmadan, üzmeden, usul usul, sakin sakin basit bir soru sormak istiyoruz yine. Çoğul konuşuyorum çünkü bu sadece benim öğrenmek istediğim bir şey değil. Sevgili Hasan Topal dahil olmak üzere birçok Samsung tüketicisinin merak ettiği bir konu. Ek garanti belgelerinizin satış rakamlarını kim belirliyor? Kendi aranızda karar verebilmeniz mümkün olabilir mi acaba rica etsek? Çünkü müşteri hizmetlerinizi arıyoruz, iki bin lira diyorlar. Servisinize soruyoruz, iki bin beş yüz lira diyorlar. Başka bir tüketicimiz müşteri hizmetlerini arıyor, iki bin dört yüz lira diyorlar. Fiyatlar neden değişken diye sorduğumuzda serbest piyasa ekonomisi bizimle ilgisi yok. Fiyatları yetkili servisler belirliyor cevabını alan dostlar var. O zaman biz ister istemez şunu sormak istiyoruz. Mesela ben Samsung yetkili servisi olsam bizim sarıların Sülo'ya yüz liradan ek garanti satabiliyor muyum acaba? İ-, iyi bir şey eğer öyleyse. Bizim sarıların Sülo, karaların Hüso, kızılların Muro, bunların tamamına yüz liradan verelim, satalım belgeleri. yüz liraya satılmış garanti belgesi için siz yıllarca bedava hizmet verin gibi bir durum mu oluyor? Biz yanlış mı anladık, yanlış mı değerlendirdik acaba? Ek garanti belgesi uygulamaları için makul, mantıklı, anlaşılabilir bir detay yok, bir açıklama yok. Müşteri hizmetleriniz nasıl oluyor da acaba fiyat konusunda bir istikrarsızlık sergileyebiliyor? Yetkili servisin garanti belge fiyatı belirleyemeyeceğine ve öyle bir yetkisi olmadığına dair sizin de bizim de gayet net bilgimiz var. O zaman niye tüketicileri bu şekilde yanıltıyorsunuz diye sizlerden bilgi rica ederiz efendim. Görüşmek üzere.